Hepinize kadar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yirmi dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yanımda Hamza var. Hoş geldin Hamza.
Hoş buldum ben.
Evet arkadaşlar, ben evimi düzenleyeceğim bu sefer. Aa, bak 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 bak.
Evin üzerinde de benim elmas zırhım
Az önce arkadaşlar ne bulduk? Değil mi Hamza, ne bulduk?
Savaş videosunu izlerlerse görürler.
Ya sonra izleyseniz görürsünüz benim hesapta. Ben öncelikle bu ne olmadı? Bunlarda bir şey yoktu ya. Ne yaparken arkadaşlar unuttuk kendimize. Alalım ya.
Ben de dönmeden sen gidelim.
Dur ben şu envanterleri boşaltayım da. Evet de bir toprağımız olsun değil mi? Kalkanımız da olsun. Kazmamız da olacak.
Olacak. Olursa olsun.
Ama benim yay nerede?
Ha?
Benim yay nerede ya?
Ha?
Benim yay nerede? Ben sana vermiştim.
Ha ha.
Sana, sana yay vermiştim ya.
Evet.
Onlar ha.
Oğlum ben de gidiyor, gidiyoruz diye vermedim bunu.
Tamam.
Sen gitmiyor muyuz şimdi?
Tamam güzel.
Ee,
Ama sana patlama koruması, dikenler, kırılmazlık, tamir vereyim mi bir tane elmastır?
ha?
Onu da vermeyelim ama. Evet Hamza. Ben yay.
Ben git gittim.
Niye yalnız şu an gitmeyin?
Yoksa
Dur, yanında ok var mı?
evet.
Bilmiyorum.
Ay onda da sonsuz var ya. Sonsuz. Biz nereden gittik?
Ama biliyorsunuz nerede olduğunu ya.
Önceki bölümü izlediyseniz arkadaşlar biliyorsunuz ne bu?
Aa, kırk iki lirayım varmış. Neler bulduk arkadaşlar? Ben sandıkları buldum da sandıkların içinden boş eşya çıktı ya bazı tane. Ne?
Aşağı düştüm, yarım kalbim kaldı.
Tavuk diyorlar. Bak ne yapıyorsun, şaka. Ay, dur sakızı çıkartayım ya.
Nerede kaldım? Aşağıdayım.
Nerede lan bu abla? Ya oğlum ben değişik değişik şeyler almışım yanıma ya.
Aşağıda bal.
Kitaplık almışım gitmişim. Ha, kitaplık var ya. Ben bu kitaplığı atayım ya. Biraz çevireyim de.
Ömer, Ömer. Burada beni.
Oğlum niye çevireyim? Bari olsun.
dört beş tane burada şey var. O adamların büyüklüğünden. Ben şimdi nasıl üste çıkacağım?
Eee toprak yok mu sende?
Yok hiçbir şey.
E al, al dedim yani. Al dedim yani. Dedim yani blok alayım dedim ben.
Bir şey.
Aa bak bunu uçurdum. Bir daha gelsin. Bir daha uçurayım. Vurdu ama bu kötü oldu. Bir, iki. Ben size bu yayla şöyle bir koyayım.
Ömer, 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 Ömer. Saldırıyorlar.
Oğlum bu bana saldırıyormuş.
Lütfen hızlıca.
Benim canım çok az var ha. Biliyor musun? Oo canım üç buçuk. Ay iki buçuk bile ya, ne üç buçuk. Ya boş ver buralara, biz gidelim hemen. Oo blaze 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 blaze.
Nereye gidiyoruz oğlum? Ben hiçbir yere gidemiyorum.
Hadi lan buradan.
O zaman dur ölelim.
Sen öl oğlum, ben mi öleyim? Ölmek yok böylelikten işte. Inventory koru var diye ölme yok böylelikten ha.
Niye?
Niye öyle bir şey var? Aa ben tuzağa yakalandım. Öldüm ben arkadaşlar.
Şu işlerden almamız lazım. Onlar çok önemli. Şu işleri. O zaman yanına ışınlasana.
Ben öldüm oğlum.
Tamam.
Sen de öl.
Tamam.
Ben gidiyorum zaten diyeceğim de. Arkadaşlar durun, ben bu sefer de gitmeyeceğim yani. Hep de mi gideceğiz arkadaşlar ya. Biraz havuzumuzu yüzelim Hamza.
Ne?
Havuz yaptım. Biraz havuzda yüzüyorum. Şurası açık olabilir ama.
A. M.
Burası arkadaşlar nefes alma yeri olsun hadi. Dur bakalım nefes alabileceğiz mi burada? Hadi bakalım istediğin yerdeyiz. Nefes alamayız arkadaşlar. Bakın burada. Ay öldüm. Ölüyorum lan. Canım. Ama biliyor musun? Nefesi boğulurken bile ne oluyor biliyor musun? Sen benim havuzuma mı girdin?
Hayır ben bir şeyine girmedim.
Ha doğru. Giremezsin de zaten biliyor musun?
Girdim.
Girdim şu an değil mi?
Evet.
Hadi giriyorsa. Girdiğin anda içim biter.
Girdim.
Tamam tamam ben şu an yemem.
Girdim.
Allah ben şu an görüyorum. Oradaki sonsuz niye girdi? Ya sanki bilmiyoruz Hamza ya.
Muhsan Barış.
Yani karışık sanırım yapacağım sandıkları.
Ben şu iki ben şu yere sandık yapmayı unuttum. Bir dakika, benim altmış dört tane sandığım var.
Hamza dursana, senin o önünde ne var?
Nerede?
Lavlı mamlı bir şeyler var.
Nerede oğlum?
Evinin önünde.
He, onları ben koydum.
Neden?
Bak hadi hop adamı. Oğlum atma sakın, yanar.
Yanmaz mal.
Yanıyor oğlum.
Öyle bir şey değil ama hemen geçiyor bak. Ya bu beni mi durduracak? Bu mu beni durduracak senin evin içine girmesi? He?
Oğlum sakın sakın oğlum, zırhlar falan kırılıyor. Hayır. Elmasım da yok zaten.
Tamam ben sana veririm. Ben de beni de yak. Beni de yak lan.
Ben seni yakamam.
Bir tane daha vursam ölür müsün şu an?
Ölürüm.
üç, iki, bir. <laughs> Yanlışlıkla sana vuracağız.
Oğlum niye sen bana vuruyorsun?
Vurayım mı Hamza?
Hayır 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 hayır.
En büyük, en sert vuran da vurayım mı Hamza? Sen de bana vur bir tane.
Neyle?
Kılıçla.
Yayla.
Ay tamam hadi. Kılıçla vur hadi, kılıçla vur. Ben sana yayla vurmuyorum zaten. Hadi evin yansın.
Hayır.
Yanmaz bana öyle bir şey yok.
Ama öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Bilmiyorum.
Sen konuş.
Bak yandı mı?
Evet.
Vur lan. Vur lan. Ben sana vurmayacağım da.
Vurdu.
Bir buçuk kalbim gitti.
Lan sen bana niye vuruyorsun?
Yine bir buçuk gitti.
O sen vurunca benim canım gidiyor.
Nasıl gidiyor?
Bak. Gel bak.
Vur.
Bak ben de gel diyorum.
Lan.
Bak sana biraz yakından vurduğumda hop ben, ben, benim
Ulan ben öleceğim lan. Mal mısın lan? Bir...
öyle böyle hayır hayır yarım kalbim var. Hayır hayır hayır.
Benim de şu an yarım kalbim var biliyor musun? Ah, suya girelim de biraz canımız olsun. Ne bakıyorsun lan?
Atımı vurdum ben.
Ben vurdum o.
<laughs> O kime geldi?
Kimseye benim benim canım bile gitmedi. Bak bana vurursan
Başka? Oha.
yani bana bulaşma dedim sana. Bana bulaşma. Sevmiyorum ben öyle işleri. Biliyorsun sevmiyorum yani. Ama benim mi öldürmeye çalışıyorsun? Çıktım doğruca.
Efendim? Bulabiliyorsan vurursun.
Niye bulamıyorum oğlum?
Görüyor musun şu an sen beni?
Şu an yani ikinci katta olduğunu herkes biliyor zaten.
Gördü ya.
Ben sıkmıyorum ki. Ben elimde yay bile şey değil ki.
Aynen.
Ya nasıl sırtı?
<laughs> Aynen. Gel. Kafamın üstüne sıyırıp. Of.
Vurmadın mı?
Tamam, altı değişti şu an.
Arkadaşlar şu an V S atıyoruz. Beni alabileceğini sanıyor V S'de. Tamam sıcak. Beni alabileceğini mi sanıyorsun gerçekten? Şu an vursa vurur ya, biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Oğlum canım var ya şu an. Ha demek sen orada boşluk açıyorsun ha.
Tabii ki de.
Tamam tamam güzel.
Sağ Barış. Oğlum ne oldu lan? Ölmeyeceğim ki, boş uğraşma. Sağ Barış. Sağ Barış.
Ya zombi yürü git. Oğlum ne oluyor lan öyle? Ama sen demedim ki bekle.
<laughs> Ekran kaydı.
Ama vuramıyor mu? Ya vurursam istedim var ya. Yani.
Aman.
Oğlum bak iskelet.
İskelet helal sana. Adam adam adam.
Ya olma ben de gerçekten yay kullanacağım ha şimdi.
Yine oh. Öyle bir vurdu ki yemin ediyorum yarım kalbim kaldı.
Dur dur. Ender, Enderman'ı buluyorum şu an.
Oğlum Enderman'i evet öldürün.
Dur dur Enderman'ı bulmaya çalışıyorum şu an.
Şu anda hiç uyumayalım. Sabah olsun Enderman falan bir iki tane vuralım. Bir iki kalbim kalmıştı. Enderman bulalım abi. Nereden bak creeper bulalım.
Daha Enderman buluruz ya Hamza.
Enderman nerede ki Enderman?
Ya Enderman bulmakta ne var Hamza?
Ha? Altın, altın zombi.
Evet onu ben de gördüm. Sen neredesin şu an?
Arkandayım da dur sakın vurma, şu anda yarım kalbim var.
Ben arkanda değilim ki. Ben başka yerdeyim.
Tarlaya girdi.
Ben evde, evde fısmıyorum yani.
Evdesin oğlum, ismin gözüküyor. Tarladan eve girmişsin.
Ne oldu ben eve, evde değilim şu an.
Tamam ben şu anda çıktım. Hadi bak oradasın, evet gördüm. <laughs>
Hadi be. Toprak olmasa var ya ben daha.
Oğlum birisi bana vurdu.
<laughs>
Dayı. Ya Ömer Ömer öldü öldü.
Kaç kaç kaç. Sana Benim şu an üç karım var ya. Öldürsen öldürürsün ama sen kendini öldürmeyi bırakıyorsun. Korkuyor musun Hamza beni dövmekten yani öldürmeyi? Öldüremiyorsun ya.
Lan oğlum bir dur.
<laughs>
Yarabbim ya. Bak çocuğum duruyor musun?
Hadi mahkeme salonu yapana kadar öldüreceğim seni.
Efendim?
Mahkeme salonu yapana kadar öldüreceğim seni.
Ben bu mahkeme salonu yapayım.
Nasıl yapacağım?
Nasıl yapacağım?
Ben de seni nasıl yapacağım?
Sen ne yapmana gerek yok ki, ben ev marketin yanına yaparım.
Öyle bir şey yok.
Ben alınmayanlarım ki. <laughs> Gerçekten öldüm ben.
Ha.
Hayır ya.
Vurayım mı?
Vur.
Hadi bismillah. <laughs> Elimle vuracağım. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Ana, üç kalbim var. Ben sanmıyorum bunun canı bir ya.
Şimdi Ömer beni bulursan. Gizli yerlere saklandım, beni bulabilirsen bul.
Allah bulamam şunu.
He?
Ben hiç bulamam. Oha nereye saklamış lan ben, ben biliyorum nerede olduğunu. Bak tam senin ben
Aynen kardeşim ya.
şu an ben senin nerede olduğunu biliyorum yani.
Neredeyim?
Şu an yani evin içinde tam nerede tam noktasını bile biliyorum ya. Hamza. Hamza özür dilerim. Oo Hamza gizli geçti oldu. Ne oldu Hamza, hiç gizli geçtiğini yani bulamazdım.
Neresi?
Gizli geçti şu an bende görünüyor. Hamza iki creeper patladı.
Burası benim sandık odam, sandık.
Ama şu an iki tane creeper patladı senin evinde. Pat.
Güzel. <laughs> Oğlum burası benim sandık odam.
Odunlar yok.
Buraya odun full bir ara odun toplayacağım. Buradaki bütün sandıkta odun olacak. Yapım
Allah Allah. Bir daha bize odun mu toplayacaksın Hamza ya?
Ben kendim toplayacağım, sandık toplayacağım.
Ya onu demiyorum ya. Evin kırıldı diyorum ya.
Tam güzel.
Güzel.
Tarla da gitmiş.
Yok tarla gitmedi lan.
Ben şu an Ömer görüyorum.
Allah tarla gitmedi.
Tarlanın yanı full gitmiş.
Yok gitmedi.
Gitti gitti.
Yani gitmedi şu an görüyorum ya.
Oğlum düzelsene.
Toprakların yanı bile şey. Ama düzeltiyoruz.
Tamam düzeltmiyor <laughs> Oğlum ben sana sevgili
Ya oğlum bak iskelet. Senin ben anam bakayım. Ben ben iskelet.
İskeleti yanıyor ki. Ay yanıyor oldu iskelet. Ay iskelet diyorum ya. Zombi.
Yok yanmadı ki.
Yanlış biliyorum. Düzeltiyor musun?
Ben ne yapıyorum?
Ben sana toprakları koyuyorum.
Şu an ne yapıyorum?
Lan dur bak. Toprak da koyuyorum.
Az kalsın görüyordum biliyor musun?
Ya Creeper ben yeter he.
Lan hani güzel mi?
Şurada toprakları koyalım.
Ay kıl payı kurtuldu Ömer.
Abi şu toprağı alamadım ya.
Ömer ikide bir kıl payı kurtuluyorsun var ya, kulağın arkasından gidiyor. Ben şu an dağınık bir yerlerdeyim. Tamam hadi biraz. Niye sıkıyorsun oğlum?
Ben daha sıkmıyorum. İskelet ay şeyleri öldürüyorum ya.
Oğlum şurayı hadi düzeltecek misin?
Lan ne yapıyorum şu an?
Düzeltmiyorsun, iskeleti vurup vurup duruyorsun Ömer ben.
İskelet değil o Creeper. Bak şu an görmediğin yalan atıyorsun ya.
Dağdayım.
Yani daha da tamam.
Evet. Hadi koysana.
Toprak alacağım bekle oğlum. Şu an evinin içinde.
Evimin içindesin şu an şu an.
Şu an e...
Benim ismimi göremezsin zaten, çok uzaktayım.
Allah. Peki buraya yeni bir toprak var.
Sen niye benim gözüm içine giriyorsun?
Selam lan.
Hadi vurma vurma.
Sen bana vurdun ama. Sen de bana vurdun ya. Yeni toprak koymuş. Orada gördüm yani. Köşede bir baktım bir tane toprak koyulmuş. Lan oğlum.
Ay ay ben sana vurmayacaktım. Gizli geçitime girecektim.
Ha.
Lan vurmayacaktım, bir dur ya.
Ölmüyorsun ki canım.
Lan bir çık.
Hadi. Tam geç. Bu kimsenin gezi geçidindeymiş. Oraya mı saklandı gerçekten?
Cidden öyle.
Hiç görünmüyordu sanki. Değil. O ama sandık yanında da hiçbir şey yok ya.
Biraz sonra daha çünkü ilgileniyorum. Oğlum ben sandık mı satsam diye düşünüyorum. Ben acayip çok sandık.
Bende de var ya. Ama kapının önündekileri alıyorum ya.
Hangi kapının
Şu kapının önündekileri al ya.
Niye?
Etrafa koyuyorum, kırarsın.
Niye etrafa koyuyorsun oğlum?
Biraz gıcıklık olsun sana.
Hadi. Güzel gıcıklık yaparım. Videoda patlatırım. Anladın mı Ömerciğim?
Abi benim banlayacağım. Hayırdır oğlum.
Tam barış. Bir çubukla da ne yapılır ki?
elli üç tane okum var la.
Tam barış.
Benim on dokuz tane elmasım var şu anda. Gizli geçitimde de var.
Ya ben ne yapılır?
Benim şu an gizli geçitimi kimse bulamaz.
Diyor.
Nerede? Hayır, oraya evi kırdım direkt, görüyor musun? Evi kırmışım ama gizli geçitimi biliyormuş arkadaşlar.
Tamam gel bakalım.
Neresi? Benim kocaman tarlam var biliyor musun?
Ben burası ben önce şu. Ha burası.
Ha? Orası aşağı kat mal.
O zaman aşağı katlandı.
Bak evimden bir yer kırılsın. O blokları bulamam, bir daha seni döverim ha.
Oğlum ben çıkamıyorum. Aşağı aşağıda ha. Tamam, bu hiçbir yerde yok ama. Kesin şunların arkasındadır.
Ya evin içinde değil yani. Dışarıda.
O ben dışarıda nerede buldum?
Ee ben biliyorum, çok güzel yerde benim. Evimden çıkar mısın?
Çıkarım.
üç iki.
Dışarıdayım zaten.
O bile çubukları bırak.
O benim benim dört tane.
Ya ben köpek evimi, evimi koruyorum. Markette de koruyucum var. Oo, elmaslarımızı alalım. Bunlar kalsın. Bunlar gerek var. Bundan alalım biraz. Bu ne lan? Ya, onun değişik bir şey ama ben anlamıyorum. on yedi tane. İsim etiketi beş tane. Oo.
Yorumlarda yazarlar ben ne yaptım.
Ne için?
Yorumlarda yazarlar. Evet, o yorumları birazcık patladım ben. Kaçıncı bölüm bu arada?
Neden? yirmi dokuz.
Yorum yapamıyorum. Sonuçta mahkeme yapılmadı da.
Tamam, mahkeme yapılmadığından sonra yani. Sen bana bulaşırsan ben sana bulaşırdım, hiçbir şey olmuyor biliyorsun değil mi?
Mahkeme ulaşırsan
Ben yirmi sekiz tane kömür alalım. elli altı kömürümüz var Hamza. Şu an en değerli eşyalar burada yani.
Tam barış. Aga ben gidiyorum.
Hmm. Zaten var ya, yakında o marketi kıracaksın, evi de kıracaksın. Marketi kırmana gerek yok da evi de kıracaksın.
Neden?
Evi, yani marketi de çok kötü yer yapmışsın, evi de.
Yok çok mis gibi yaptım.
Ya ben burada sana diyorum yani, burada yani hiçbir şey yapamazsın diye biliyorum ben yani. Arkanda av, ya deniz var.
Evet.
Oğlum.
Oğlum ne yapacaktım ben? Ne alacaktım?
Benim biraz da güzelmiş ya. Çok güzel oldu. Bu direkt bunun yanına yakıştı ya. Ben bir gizli geçitime gireceğim. Beni takip etme. Gizli geçitimde dört beş tane var yani.
Oğlum zaten ismi gözüküyor ya, ben seni neden tam... Ha?
Gizli geçitimde dört beş tane var diyorum da bu sandık kullanılmıyor ki kardeşim. Bu sandık çok yani.
Oğlum ben senin yanına gelmem gerekmiyor ki, ismin gözüküyor ya zaten.
Tam uzağa gideceğiz zaten yani.
Tamam madene gidiyorum.
Ha doğru. Fragmentlerim de dedim burada kaldım. Hayır ya, orada kalırsam gideceğiz şimdi. Bir tane sandık yok mu şuradan, bu dolu muydu full ya? Bak bu full dolu değilmiş.
Zombi hayır. Sak sak. Hu sak bayır.
Bir yerde var ya o kadar bir yani şey var ki, kılıç var ki kılıçla başlıyoruz, şeyle bitiriyoruz yani.
Ha?
Nelerle biteceğimiz belli bile değil şu an yani. Bir süre eşyamı koyuyorum. Sadece şu yemek kalıyor bende, o kadar. Hamza.
Ha? Bir dakika dur, şu an adam maden arayışı içerisinde.
Şu tarlamı topluyorum ben. Bu daha hepsi büyümemiş. Bak sen büyümüşsün mü? Aa bu da büyümemiş. Eksin ya bu da. Bu da büyümemiş o zaman. Aa, bu büyümüş bak. Bu da büyümüş bak yeme. Bu da büyümüş, bu da büyümüş, bu da büyümüş. Ek bir daha bunları. Bu büyümüş. Bu büyümüş. Patates büyümüş. Patatesler büyümemiş. Şuraya patates koy. Buğdayların hepsi büyümemiş ama yine de biz topladık. Yani hepsi büyümüş de bazı. Bir tanesi büyümemiş. Sonra yanlışlıkla kırdım. Büyüme çağdaki olanları kırmayacağım. Ama pat yani patatesleri kıracağım. Tamam mı? Çünkü büyümüşler. Bak. Burasında bir tane buğday olsun. İki patates. İki avuçla bitirelim burayı.
Bir yere çıkamadım bak, çok kötü donuyor bende.
O sen bu madenlerin hepsini almışsın.
Aman be.
O madende hiçbir şey kalmamış ki.
Belki arkada maden var. Ben oraya gidiyorum.
Arkada.
He. Geleni yedi ettiniz.
Sen ne tar tarlaya mı ekip biçiyorsun?
Şu an ben lama öldürüyorum, lama.
O zaman niye
Abi benim atımı alayım da bari arkadaşlar biraz. Ya atım. Hayır, canı çok az kaldı. Nedir kılıçla vurdum. Atı besleyeyim. Atı hızlı beslemem lazım. Hızlı az besle.
Efendim.
Anneciğim gelin de gidelim hadi. Telefonları unutmayın.
Tamam.
Hadi bekliyorum.
Hadi.
Arkadaşlar bayağı bir bölüm, yani bayağı bir şey olmuş. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim ve abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay Emir Uyan.